Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için kıyır kıyır ağızda dağılan çok lezzetli zeytinli kurabiye tarifim var. Tuzlu kurabiye severlerin favorisi olacağını düşündüğüm bu kurabiye tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Fazla vakit harcamadan bu güzel tarifime hemen geçelim. Öncelikle bir adet yumurtamızın sarısını ve akını ayrı kaplara ayıralım. Sarısını kurabiyemizin üzeri için ayrı bir kenarda bekletelim. Akını uygun bir kabın içerisine ekleyelim. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir kase çekilmiş ceviz ekliyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar. Bir yemek kaşığı kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Eğer zeytininiz tuzluysa tuzun miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Eğer normal zeytin tuzundaysa bu bir tatlı kaşığı tuz yeterli olacaktır. dört su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağı ekliyorum. Tereyağı yoksa eğer margarin de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Tuzlu kurabiyelerde sirke daha çok kıyır yapmasını sağlıyor. O yüzden mutlaka ekleyelim. Bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum ve bir tatlı kaşığı mahlep ekliyorum. Bir tatlı kaşığı mahlebi dolu dolu eklemeyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Tüm malzemelerimi elimle güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi güzel, kıvamlı, sert olmayan yumuşacık bir kurabiye hamuru hazırladık. Kurabiye hamurumuzu hazırladıktan sonra bir çay bardağı siyah zeytin, bir çay bardağı yeşil zeytin olmak üzere hazırlayalım. İlk önce zeytinlerimizin çekirdeklerini ayıklayalım ve bıçak yardımıyla dilimler halinde keselim. Ben hem yeşil zeytin hem de siyah zeytin kullandım tarifimde. Bu tarifi dilerseniz sadece siyah zeytinle de yapabilirsiniz veya sadece yeşil zeytinle de yapabilirsiniz. Ama ikisiyle birlikte çok lezzetli oldu. Hatta şu şekilde de yapabilirsiniz fikir olması amaçlı. İç harcına da zeytin ekleyerek avucunuzun içerisinde yuvarlayarak kurabiye hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Yani hem dış hamuru için zeytin olacak hem de iç hamurunda zeytin olacak bu ölçülerle birlikte. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ben daha önce o şekilde de yapmıştım. Lezzetli oluyor. Zeytinlerimizi bu şekilde doğradıktan sonra kurabiye hamurumuzun içerisine ilave edelim ve elimizle tekrardan karıştıralım.
Hamurumuzu güzel kıvam haline getirdikten sonra hemen yağlı kağıt ile fırın tepsimize aralıklı bir şekilde kurabiye hamurumuza yuvarlak şeklini vererek dizelim. Ben özellikle bu kurabiyeyi yaparken küçük boyutlarda lokmalık olarak hazırlıyorum. Çok küçük parçalar koparıp avucumun içerisinde yuvarlıyorum. O şekilde hazırlıyorum ve çok sayıda çıkıyor kurabiyeler. Eğer dilerseniz büyük yapmak isterseniz büyük pastane poğaçası gibi de yuvarlak boyutlarda hazırlayabilirsiniz kurabiyenizi. Kurabiyelerimize şekil verdikten sonra üzeri için ayırdığımız yumurta sarısını fırça yardımıyla kurabiyelerimizin üzerine sürelim. Bu malzeme ölçülerinden toplamda otuz altı adet zeytinli kurabiye elde ettim. Eğer daha fazla yapmak isterseniz malzeme ölçülerini yarı olarak arttırarak daha fazla kurabiyeler elde edebilirsiniz. Veya daha az yapmak isterseniz de malzeme ölçülerini yarı olarak azaltarak daha az kurabiyeler elde edebilirsiniz. Ama o kadar lezzetli oluyor ki bence malzeme ölçüsü gayet ideal. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra bıçak yardımıyla bu şekilde çizikler oluşturalım. Bir yatay bir dikey olmak üzere. Bu şekilde yaptığınız zaman hafiften ortası çatlayacaktır. Güzel görüntü oluşturacaktır. Kurabiyelerimin üzerine sonrasında çörek otu serpiyorum. Dilerseniz susam veya haşhaş da ekleyebilirsiniz ama ben zeytinli lezzetlere çörek otunu çok yakıştırıyorum. O yüzden çörek otu tercih ettim. Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarımızda üzeri kızarana kadar pişirelim. Böyle hafif kavruk seviyorsanız, kıyır kıyır seviyorsanız benim gibi biraz fırınınızda tutabilirsiniz. Ben on beş dakikada pişirdim ve gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve lezzetli oldu. Hemen sizlere iç dokusunu, kıvamını, kıyırlığını göstermek istiyorum. Yakından da gördüğünüz gibi kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye hazırladık. Tuzlu kurabiye severler çok beğeneceğini düşünüyorum. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz ve bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız henüz tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.